Oyna. Allah direkt patarık derece dalıyorum kanka. Aç kanka, aç kapıyı, aç kapıyı. Allah siz yukarıda savaşın abi. Ben aşağıda keyfime bakacağım. Zıplarken de vuruyorum da o yüzden. Adam oynadı ha buraya. Oğlum ben nasıl? Ya valla. Bir dakikada herkesin arasına girmeyi başardım ya. Sıkan çocuk ölmedi mi daha demin? <laughs> Bu ne lan, çocuk öldü. Nasıl, neye öldün lan sen?
Ama burnum çok kötü kaşınıyor. Kim sıkıyor abi? Yine erken açmışsın. Bugün bayağı erken açtık. Saat 1.30'da mı ne bastım direkt. Bundan sonra 1.30'da falan başlamayı düşünüyorum ya. 1.30 o kadar iyi oluyor ki. Yok zaten dün de gece 3'e kadar falan yaydım. Dün 14 saat yayın vardı lan. Yuh yani. Aleykümselam, hoş geldin.
Oğlum milletle kıyaslamayın zaten beni. Millet ayrı biz ayrı. Yo 24 saat yapmam abi. Ya normalde 10 ya bir sabaton falan yapıyorlar da onlar insan işi değil abi ya. Uyurken yayını bırakma olayı insan işi değil ya. Ona full kadro ekip lazım. Yani kanalın ekip kanalı olması lazım. O biraz zor. O yayınların adı Sabaton. Sabaton diye geçiyor. Uzun süreli. Adam bir aylık falan yayın yapıyorlar ve ben düzelemedim. Bence gerek yok abi yani öyle bir şeye. Abi bir ay yayın yapsam sonra bir daha hani bir ay 5 ay yayın açmam herhalde. Ama böyle mesela ara vere vere oluyor, okeyim yani. Nerede lan bu çocuk? Yok olduk lan. Araba durma ha. Allah giderken vurdum bir tane öldüm kanka. Of. Hareketi kes. Bu ne oğlum? Anlamadım olayı. Attım body shot'ı. Keyfime bakarım. Yapayım. Yapma.
Ha, bütün çakralarımı açtılar sonunda. Buraya oğlum benzini bitti bunun. Ben yeni aldım lan ben bunu da adamdan. Hay Allah'ım ya. Yok lan şurada benzin falan. Nasıl yapacağız? İleriden alalım. Adam araba gelmesini beklemeyeceğim ya. Gelir illaki buradan araba da. Motor var ileride. O araba gitti, motor sabit duruyor. Kanka ebesinin o şeyinden de sıkma ya.
Oğlum buralar mermi bitti. Şaka bu. Oğlum yok ya yani. Koşabileceğim bir oyuncuyla oynamıyorum şu anda. Salak kanka çocuk ya. Oradan buraya sıkacağım diye uğraşıyor ya. Şimdi gidip alacağım ağzını. Sinirlendim. Red Zone da kafamızda ya. Alacağım aklına gideceğim de. Ah ölmedim. Abi o kadar adam öldürdüm arabalı. Hiçbir araba kalmadı ya bana. Lobiye aşık ettik kendimize. Peki. Ne oluyor kanka? Kim o flash smoke? Kim o?
Bir şey değil mi? Şunun tepesine çıkabiliyorsun herhalde ya. Şu. Onun tepesine sadece paraşütle çıkabiliyorsun. Adamlar çıkamıyor diye biliyorum ben. Öyle bir şey varsa manyak pozisyon olur ha. Adam mı gördün lan orada? Burada o kadar iyi değilmiş yani. Oğlum bura leş lan, bu ne? Çok alçak burası. Tabii elemanlardan bir kurtulalım ya. Adam oğlum adam eline tava aldı. Mermi tavasına çarptı. Patladım ya. Adam eline tava aldı kanka. Headshot gidecek mermi adamın tavasına çarptı. Patladım. Olaya bak. Olaya bak ya. Olayı süz kanka. Yapıyorlar ya vallahi bu sporu yapıyorlar aga.
Oğlum oyun da tam benim markladığım yerde bitiyor da orası çok kötü ya. Oğlum sen nasıl bir sapıksın ya? Yapıştırdılar çocuğu 2.80. Zaten o iyi bile dayandı ya. Bum. Arkada bir tane varsa o gelecek. Orada sanki vardı bir tane adam. Aa 5 kişi var oyunda ha. 5 az da değil ha. Ara bul bulabilirsin. Lan şuraya çıkabilir miyim acaba?
Oğlum harbi becerdim lan bir şey. Yine güzel pozisyon değil de. Yani idare eder. Ha, adam oradaymış lan. Bu bomba gidebilir ha bir ihtimal. O hasar vurdu. %100 hasar vurdu. Gidiyor bomba. Bu da vurdu da muhtemelen üstüne üst üste can basıyor. Bu vurmamasına imkan yok. Oğlum o ne lan? Tipe bak. Otobüsün içine yatmış. Otobüs alan dışı kanka, sen çıkacaksın. Ne? Öldürme ihtimali yüksek. Bomba attım. Ne hasar yedi de. Yo, biliyorum kesin hasar yiyor da işte. Kurtuluyor. Ama öldürücü hasar vurmuyor bomba. Koşacaksın kanka yani, başka olur yok. Body shot. Can bas bir daha.
Buraya bomba atabiliyor mu? Atar kanka. Evet, smoke geliyorsa bomba da gelir. BZ atacak. BZ çok koymaz. Taş attı. Bombası yok demek. Body shot. Bu koymuştur kanka. Güzel atacağım bombayı. Oğlum nasıl ölmüyor lan? 19 kilo abi GG. Bugünün zaten bir yerden patlayacağı belliydi. 23 kilo kasap 19 kilo. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen hemen sağ yukarıdan daha önce yapmadıysanız eğer sağ yukarıdan itemlar Create Replication Pod bölümünden oyun içerisinden buradan bize bir destek var. Yapmadıysanız bunu kesin yapın. Girişinizi yaptıktan sonra buraya bu siteye. Bu site yenilendi. Daha öncesinde yaptıysanız yapmanıza gerek yok. Yapmadıysanız ama yapmanız önemli. Yaparsanız çok sevinirim. Steam hesabınızı buradan hemen bağla deyip bağlıyorsun. İçerik oluşturucu destek programından da buradan destek PUBG özel yazıyor. Buraya 10K ufak harflerle 10K yazdım. Zaten bizim kod çıkıyor kanka. Direkt 10K istiyorsun. Kaydet diyorsun. Gönderiyorsun. Yapmadıysanız yapın. Yaptıysanız yapmanıza gerek yok. GG'yiz. Bir yandan da Kick'te canlı yayındayız. Gelin abi, hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.